Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bir cumaya daha eriştiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, muhterem cemaat, en son geçen haftaki kaldığımız ayet-i kerime şuydu. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin feetemmehun. İbrahim pek çok kelimelerle, pek çok zorluklarla imtihan oldu. O imtihanların hepsini kazandı. Sonra kâle inni câiluke linnâs imama. Artık İbrahim Aleyhisselam'a mükafat olarak Rabbi Zülcelal imameti, ama imameti kübra, yani inananların önderliğini, peygamberliğini verdi. Kâle dedi ki ve min zürriyeti, çocuklarım ne olacak ya Rabbi? Onlara yok mu? Kâle la yenalu ahdiz zalimin. Senin neslinden zalimler çıkacaktır. Benim zalimlere verilmiş bir sözüm yoktur. Bugünkü ayet-i kerimemiz ve iz kâle İbrahimu, İbrahim dedi ki Rabbic'al hâzâ belede âmine. Allah'ım bu beldeyi emin bir belde kıl. Niye? Hani imtihanlardan bir tanesi şuydu. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'la Hacer annemizi kuş uçmaz, kervan geçmez bir yere bıraktı. Ağaç yok, yiyecek yok, su kenarı değil, etrafında üç beş insanın olduğu bir yer değil, hiçbir şey yok, çölün ortası. Ey İbrahim, bizi kime teslim edip de gidiyorsun, nereye gidiyorsun deyince buraya sizi bırakmamı Rabbim söyledi. E o zaman var git dedi. Eğer Rabbim demişse ki onları oraya bırak, o zaman vardır bir hikmeti. Hikmetine Kabe altında çünkü. Kumların altına gömülmüş Kabe orada. İsmail Aleyhisselam'ın ayaklarıyla tepinirken suyu çıkarttı, zemzemi çıkarttığı yer Kabe'nin hemen dibi. Oraya bıraktırılıyor. İşte İbrahim Aleyhisselam geri dönüyor, dua ediyor. Rabbi ceal hâze belede âmine. Allah'ım burayı emin bir belde kıl. Yani hanımıma kimse zarar veremez. Çocuğuma kimse zarar veremez. Buraya sığınanlara kimse zarar veremez. Ve Kabe emin bir belde mi? Evet, Kabe emin bir belde. Bugüne kadar Kabe ile alakalı tuzak kuranlar olmuş.
Ebrehe filleriyle gelmiş. Hepimizin bildiği Elem Tera suresindeki fil vakası değil mi? Geldi, yenilmiş ekin yaprağı oldu, koydu gitti. Hatta yolda öldü. Ordu talan oldu. Sonra değişik değişik zamanlarda Kabe'ye kastedenler çıkmış ama hiçbir tanesi, hiçbir tanesi Kabe'nin eminlik sıfatını yok edecek bir icraatta bulunamamış. Zaman zaman, zaman zaman endişe sevk edilmiş mi? Evet sevk edilmiş ama tamamen dünyada her taraf güvensiz. Her taraf güvensiz ama Kabe'nin içerisinde ihrama girdin. Sinek, sineği öldüremez. Candır diyor. Cana kıyılmaz burada. Burada sinek de güvende. Sinek de İbrahim Aleyhisselam'ın o emin beldenin içerisine dahil. Sonra verzuk ehlehu. Allah'ım halkın rızıklandır. Mine'z-zemerati meyvelerle ama men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Oranın halkını rızıklandır da sadece Allah'a ve ahiret gününe inananlara ver rızkı. Daraltıyor İbrahim Aleyhisselam. Sebep? Çünkü imamlıkla alakalı, önderlikle alakalı Ya Rabbi çocuklarım da dediydi Selman abi. Çocuklarım da la yenal ahdi zalimin, zalimlere sözüm yok deyince orada İbrahim Aleyhisselam tırsıyor. Şimdi herkese rızık verdiyse belki Allah peygamberliği vermediği gibi çocukları da ayıracak ya. Ya Rabbi sadece sana ve ahiret gününe inananlara rızık ver. Rabbim diyor ki kâle, Rabbi Zülcelal'in ifadesi, ve men kefere, kim inkar ederse fe ümetti'uhu kalilen, ona az bir rızık vereceğiz. Kim inkar ederse ona dünyadan biz az bir rızık vereceğiz. Şimdi Ali kardeş iki tane az rızık örneği vereyim. Bill Gates, şu Microsoft bilgisayarların şeyi sahibi. Allah ona az bir rızık vermiş. Ne kadar serveti? yüz otuz sekiz milyar dolar. Azıcık. Ondan sonra ondan bir zengin daha var. Tuncay kimdi o? Amazon'un sahibi. Onunki yüz yetmiş sekiz milyar dolar. Azıcık. Allah az diyor. Ya hocam nasıl az Allah'ını seversen? Neredeyse adam Türkiye'yi satın alacak kadar parası var. Allah az diyor kardeş. Allah diyor ki فَاُمَتِّعُهُ قَلِيلًا. Onu az bir rızıklandıracağız biz. Niye az biliyor musun? Ahiret var, sonsuz bir hayat ya. Sonsuz bir hayatın içerisinde altmış sene adam yiye yiye çatlasa ne olur ki?
Ne olur ki? Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah katında eğer dünyanın sinek kanadı kadar değeri olsaydı hiçbir kafire bir yudum su vermezdi. Peygamberimizin sözü bu. Tirmizi'de, İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerif. Eğer diyor dünyanın Allah katında sinek kanadı kadar değeri olsaydı hiçbir kafire bir damla su vermezdi. İsmail kardeş bu şuna benziyor biliyor musun? Ayakta hiçbir zaman e, bir şey yemeyi tasvip etmeyiz. Uygun değil. Ama işin acele. Kardeş bir simit aldın, ısırarak gidiyor. E sen giderken de susamlar dökülüp gidiyor. O susamı kimin yediğine bakar mısın sen? Ulan benim susamı aman abi gavur yemesin falan der misin Selman abi? Yok. Kim yerse yesin ya. Benim için hiçbir anlamı yok ki onun. Karınca yemiş, filan yemiş, feşmeken yemiş. Döküp gidiyorum ben zaten. İşte diyor dünyanın kanadı da senin o sinek susamı gibi hiçbir anlamı yok. Ama kontrol, plan, program Allah'ın elinde. Allah'ın elinde. Küçük olması kontrol dışı anlamında değil. O ayrı bir hadise. Evet, işte diyor ki dünya böyle değersiz bir dünya. Böyle değersiz bir dünyanın, yani karınca üç tane susam alınca kendini zengin mi zannedecek? Üç tane susam ya. Dünyanın bütün malı mülkü. Bakın bir ayet okuyacağım. Bu hafta yeni anlattığım ayet-i kerime e, internette. Evet. Eğer diyor şeye karşılık, cehenneme karşılık elinizdeki tüm sermayenizi, dünyanın bütün hepsini verseniz, şimdi verir misiniz? Bir misli daha olsa onu da veririz diyor. Ya halbuki sen o malı kazanmak için ne yuvalar yıktın, ne canlar yaktın, ne insanların kanına girdin, gözyaşını, ahını aldın. O malı nasıl vereceksin sen cehennemden kurtulmak için? Vermesene. Verecek. Sadece bu ahiret değil. Yani Bill Gates yüz otuz sekiz milyar dolarını aman Allah'ım beni şu cehennemden azat et de hepsini verin, bir dolar istemem diyecek. Ama ya zaten mülk benimdi. Zaten malın orijinali benim. Sen kimin malını kime bağışlıyorsun? Bir anlamı yok. Yani dünya arkadaşlar rızık noktasında bizim telaş ettiğimiz dünya, bizim aman aman dediğimiz dünya esasında bu rızkın hepsi birbirimizi kesip biçtiğimiz, öldürdüğümüz insanların yüz binler, bir milyon insanın öldüğü dünyada birbirimizi kırdığımız bu malın hiçbir anlamı yok. Gelip geçici. Şimdi hani yaşlanıp da elden ayaktan düşen, çoluk çocuğu tarafından itibar görmeyen ama geçmişte çok zengin olan insana desen ki ya sen bu malı kazanmak için neler yaptıydın değil mi? Abi senin yanında ben çalışırdım da sen bana ne zulümler yaptıydın. Aha gördün mü parayı beş kuruş hayrını göremedin ya. Aha çoluk çocuğun bile yüzüne bakmıyor. Seni ziyarete yine ben geldim bak.
Dediğin zaman demiyor mu? Doğru ya. Ben bunlara para kazanacağım diye kendimi mahvettim ama bugün bu malın hiçbir şekilde bana hayrı yok diyecek. Evet, Kabe emin bir belde. Kabe İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla rızıklandırılmış bir belde. Ama daimi mi? Arap'ın bir tanesi diyor ki bu banka burada olduğu sürece bizim sırtımız yere gelmez. Adam çok sağlamcı Mustafa. Bu banka diyor, Kabe'yi gösteriyor. Bu banka burada olduğu sürece bizim sırtımız yere gelmez. Kimse bir şey yapamaz bize. Peki Rabbi Zülcelal cevap veriyor. Nahl suresinde. Ve garaballahu meselen kariye. Allah bir beldeyi, bir şehri örnek gösteriyor. Öyle bir şehir ki kânet âmineten mutmainneten. Asayiş berkemal. Herkes güvende. Hiç kimsenin güvenlik sorunu yok. Kabe anlatılıyor ama Ahmet esas da biz anlatılıyoruz. Güvenlik sorunumuz var mı? Şimdi biz cuma namazdan çıkarken arkadaşlar hakkınızı helal edin. Öbür cuma ya görüşürüz ya görüşemeyiz. Hangimizin evine bomba düşecek, hangimiz gece öldürülecek belli değil. Aman ha helalleşip de çıkalım diyor muyuz? Yok. Hadi görüşürüz diye ayrılıyoruz. Görüşürüz. Garanti İsmail kardeş. Garanti, hiç ölüm yok. Ölüm korkumuz yok. Böyle bir toplum. Ölüm korkumuz var mı? Yok. Her şey asayiş berkemal. Bir de diyor devam ediyor. Ye'tiha rizkuha. Onlara rızık geliyordu. Ragaden bol bol min külli mekan. Her taraftan. Her taraftan rızık geliyor. Singapur'dan, Amerika'dan, Fransa'dan, İngiltere'den Müslümanım diyen, imkanım var diyen, İslam'ın beş şartından bir tanesi diyen Kabe'ye koşuyor. Yani her taraftan para Kabe'ye akıyor. Güvenlik sorunu yok, rızık endişesi yok ama fekeferat bi en'umillah. Allah'ın nimetlerine nankörlük ettiler. Her şey bol bolken nankörlük ettiler. Feezâgahallâhu. Allah onlara tattırıverdi. Neyi? Libasel cu'i vel havfi. Fakirlik elbisesini onlara giydirdi. Korku elbisesini onlara giydirdi. Çok acayip bir şey. Korkuyu elbise olarak giydirdi diyor Allah. Şimdi kardeş, arabaşı çorbası birisi atmıştır acıyı, alırsın ağzına. Allah bu nasıl acı böyledir, çıkartırsın, bitti. Ötesi yok. Yani o acıyı ayak parmakların hissetmez. O acıyı topukların hissetmez. Sırtın hissetmez. Sadece dudağın yandıysa yanmadıysa o kadar.
Ama Allah diyor ki acıyı elbise gibi giydireceğim. Artık çıkartıp atamayacağım. Öyle sıkacak ki seni. Açlık, korku öyle sıkacak ki çıkartıp atamayacağım bunu. Senin bir parçan olacak. Neye karşılık? Nankörlüğüne karşılık. Şimdi ben bu ayeti bu hafta hep anlattım fabrikalarda. Ya bu ayeti ha Araplara iyi oldu canım dedim mi çok kolay. Ömür çok kolay böyle demek. Ama bu ayeti Allah buradaki mesela kariye verilen şehir örneğini Konya deseydi, Türkiye deseydi, güvenlik sorunumuz yok dedik az önce. Hiçbirimiz öbür hafta burada olacak mıyız, olmayacak mıyız diye bir endişe taşımıyoruz. Ölüm hak, mutlaka gelecek ama böyle hiçbirimiz gece yatarken eve bomba düşüp de ölecek diye bir endişemiz yok. Doğru. Rızık konusunda endişemiz var mı? Yok. Elhamdülillah her şeyimiz bol bol var. Benim bir abim vardı. Vedat abiyle sözleştik ona ismini vermeyeceğim. Ne zaman hal hatır sorsam, hocam öldük, hocam bittik. Ya abi Allah'tan kork dedim ya. Vallahi sana hal hatır sormaya korkuyorum dedim ya. Yazlığım var, kışlığım var, fabrikam var, çocuklar hepsinin altında araba var. Hala yok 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 diyorsun dedim. Vallahi hocam esasında doğru söylüyor. Yok değil de dedi. Eskiden para koyacak yer bulamazdım ya dedi. Şimdi o akıntı o, o kadar değil, ondan yakınıyorum dedi ya. Değilse yok mu ondan değil. Evet. Şimdi en azımızın bile elhamdülillah pek çok imkanı var. Pek çok imkanı var. Eğer biz de nankörlük eder de Rabbim bu nankörlüğümüzün neticesi bu nimetlerin hepsini çekip alıverirse, Suriyeli kardeşlerimiz yirmi yıl önce yedikleri önünde yemedikleri arkasındaydı. Pek çok turlar düzenliyordu. Pek çoğunuz gidip Suriye'yi gördünüz değil mi? Ucuzluk vardı, nimet boldu. E kıymet bilinmeyince alındı mı ellerinden? Alındı. Bizden alınmayacağına dair garanti var mı? Yok. O zaman nimetlere karşı şükretmek zorundayız. Değilse Rabbi Zülcelal Allah muhafaza nimetleri elimizden alıverir mesela. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Evet, biz diyor o inkar edenlere biraz feümetti'uhu kalilen, az bir menfaat, az bir nimet vereceğiz. Sümme zarruhu ila azabinnar. Ama onlara daha sonra cehennem azabını tattıracağız. Dünyada yiyecek yiyecek ama ahirete gitti mi de burnundan fitil fitil getirilecek. Haberiniz olsun ve bi'sel masir. Mutlaka dönüş Allah'adır. Ötesi yok. Kaçacağımız, gideceğimiz, sığınacağımız hiçbir kapı yok. Allah'a sığınacağız. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. İbrahim ve oğlu İsmail Kabe'nin temellerini yükseltiyorlardı. Kabe bildiğimiz dünyadaki ilk ev denir. Yani tersi mümkün mü? Olabilir.
Yani e, bazı kitaplarda Adem Aleyhisselam inşa etti diyorlar. Bazı melekler inşa etti. Bazısı da Şit Aleyhisselam inşa etti diyorlar. Hepsi mümkün ama ilk ev deniyor. Biz öyle inanıyoruz. Rabbi Zülcelal İbrahim'le İsmail temel yükseltiyordu. Daha önce temel var. Ama çöl fırtınaları olmuş. Üstü kapanmış. Başka Nuh tufanı olmuş. Üzeri kumlarla örtülmüş. Rabbi Zülcelal İbrahim Aleyhisselam'a yerini tarif ediyor. Aha burada. Şimdi bizim Çatalhöyük'te ne yapıyor insanlar? Böyle inne ucul Hasan abi eski evleri çıkartıyorlar değil mi? Ha İbrahim Aleyhisselam da böyle eski evi çıkarttı, Kabe'nin temellerini üzerini bina etti. Kabe çekici. Kabe'nin bir çekim gücü var. Bir, Rabbi Zülcelal'in evi olması, Beytullah olması hasebiyle çekici. İki, müteahhidi peygamber, amelesi peygamber, en son Hacer-i Esved'i koyan peygamber, ilk inşa eden peygamber. Bütün sahasında çalışanlar peygamberler olunca oranın çekiciliği olur. Bakın bazı yerlere girdiğiniz zaman manevi bir haz alırsınız. Mesela tarihi camilere girdiğinizde, tarihi camilere girdiğinizde bir haz alırsınız. Manevi bir ortam vardır. Bugün sabah Ahmet abiyle Kapı Camisi'nde oturuyoruz. Dedim ki Ahmet abi, esasında şu Kapı Camisi, şu Kapı Camisi mimari olarak insanı boğması gereken bir yer. Doğru mu? Basık, kubbesi yok, bir şeysi yok. Basık bir yer. Ama oraya gelen herkes istisnasız manevi bir hava hisseder mi Sinan abi? Hisseder. Çünkü temeli sağlam. Ben onu şöyle diyorum. Bir cami yapılırken haram para girmediyse içine, çalışan ustaların parası alın teri verildiyse, sıva ustası ha cami yapmış ha meyhane yapmış umurunda değil. O akşam iki yüz lira usta parasını alıp da sakal yapıp gittiğini bilir. Bereket versin abidir. Alır parayı yürür. Akşam oldu usta çalıştı çalıştı. Ya usta burası camia filan dedin. Ya parayı vermek istemedin, ya az verdin, ya daha sonra vereyim dedin. Ha caminizin der. Usta söver giderse bu camiye girdiğin zaman huzur bulaman, maneviyat eksik, problemli. Onun için cami inşaatına başlayanlar aman ha az olsun, küçük olsun ama hiç kimsenin en ufak bir hakkı kalmaz. Ya Romalıların sarayları var, devasa saraylar. Ama her bir sütunu Mısır'dan gelirken bin taneden fazla insan onu taşırken öldürülmüş. Altında kalmış, kırbaçlanırken ölmüş, beddua ederek ölmüş. E öyle olunca o saraylarda huzur bulamaz insanlar. Ama Kabe'de huzur bulur.
Ama Allah'ın evi camilerde huzur bulur. Çünkü temelinde samimiyet, temelinde ihlas, temelinde ah yok, temelinde gözyaşı yok, temelinde peygamber alın teri var. İşte Kabe'de İbrahim Aleyhisselam'ın alın teri var, İsmail Aleyhisselam'ın alın teri var, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hacer-i Esved'i koyarken, koyarken alın teri var. Buna rağmen Fatih kardeş, buna rağmen cami, Kabe yapıyor da oğluna dönüp şimdi biz yalandan bir evin önüne kümes yapsak oğlanla, akşam oldu mu? Oğlum valla epey uğraştık ama yaptık lan, aferin lan bize, güzel oldu be. Kendi kendimize bir gurur yaparız, yalandan bir şey. Ya iki peygamber binayı inşa ediyor, diyor ki Rabbena tekabbel minna. Allah'ım bunu bizden kabul et. Yani yaptım bitti değil. Rabbim kabul et ya. Şimdi cumayı kılıyoruz. Çıkarken ne diyoruz birbirimize? Allah kabul etsin diyoruz. Ya kıldık ya, daha ne hocam Allah'ını seversen. Ne kabul etmesi ya? İşi bıraktım camiye kadar geldim. Namazı kıldım gidiyorum. Daha ne kabul demiyoruz. Ya geldik kıldık da samimiyetim nasıl? Sadakatim nasıl? İçimdeki kalbimdeki duygu ne? Onları bilmiyoruz ya. Eksikler var mı? Var. Namazdan sonra niye biz Ayhan abi Estağfurullahil azim ve etûbü ileyh, Estağfurullahil azim ve etûbü ileyh, Estağfurullahil azim ve etûbü ileyh. Ondan sonra Allahümme enteselam diyoruz. Yani ya Rabbi senin istediğin gibi bir namaz kılamadım ben. Eksik bir namaz. Onun için ne olur Allah'ım benim bu eksiklerimi affet demektir bu. Ramazan'da oruç tutuyoruz. Biterken fidye veriyoruz. Fitre, fakire. Diyoruz ki biz bu orucu istediğimiz gibi tutamadık. Allah'ın istediği bir oruç olmadı ya. Hiç olmazsa fakir bana bir dua ederse benim o eksiklikler silinir diyoruz. İşte İbrahim Aleyhisselam Rabbena tekabbel minna. Allah'ım bunu bizden kabul et. Bunu bizden kabul et. İnneke entes semiul alim. Çünkü sen semisin, işitiyorsun ve her şeyi biliyorsun. Bizim samimiyetimizi, bizim durumumuzu. Rabbena, ey Rabbimiz, vec'alna müslimeyn. Allahu Ekber. Ya İbrahim Aleyhisselam. Lakabı ne? İbrahim Aleyhisselam'ın? Efendim? Halilullah değil mi? Allah'ın halili ya. Allah'ın dostu. Ama diyor ki Allah'ım Rabbena vec'alna müslimin. Allah'ım beni Müslümanlardan ya. Peygamberken, Halilullah'ken Allah'ım beni beni Müslümanlardan yap diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geçen vaazda da söyledim. Allah'ım bana hidayet ver diyor. O da Habibullah. Habibullah'ken Allah'ım bana hidayet ver. Biz diyor muyuz bunu? Bizim hiç böyle bir endişemiz var mı? Ya kardeşler hadi bir kelime-i şehadet getirelim. Hadi bir imanımızı tazeleyelim desek. Hocam ne yaptık da imanı tazeleyeceğiz ya? Bir adama kızsak da Allah affetsin sen desek. Ne yaptın da Allah affetsin? Ne yapmadık ki ya?
Ne yapmadık ki? Allah affetsin esasında beddua tarzında bir duadır. Biraz sonra gelecek. Çocuklara aman ha aman beddua etmeyin. Bizim eski nenelerimiz. Geçen gün Ömer sizin oradaydı değil mi? Sizin köyde anneler nasıl beddua eder dedim bir tanesi. Allah bin türlü belanı versin der anam diyor. Sus lan dedim, öyle yapar mı? Bizim eski neneler Allah iyiliğini versin der. Allah cezanı vermesin der. Beddua. Allah cezanı vermesin. Allah iyiliğini versin. Allah ıslah etsin. Ya kızıyor ama beddua edemiyor çocuğuna. Çünkü kimi yakacak? Ya benim çocuğumun başına bir hal gelsin İzzet, ben yanacağım ya. Hiç beddua eder miyim? Onun için çocuklarınızı aman ha aman. Hanımlar ısrarla söyleyin. Kızım ne kadar daralırsan daral, çocuğa beddua etme. Yine bu bizim başımıza kalacak. İşte İbrahim Aleyhisselam Ya Rabbi peygamber olmasına rağmen beni Müslümanlardan yap diyor. O zaman biz de sürekli olarak Ya Rabbi bize hidayet ver deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi dua etmek zorundayız. Peygamberimiz hangi günahından dolayı geceleri kalkıp yetmiş ya da yüz kere estağfurullah lazim ve etûbü ileyh diyordu? Bunlar hep bize ders. İbrahim Aleyhisselam'ın bu mesajı da, Efendimizin bana hidayet ver mesajı da bize ders. Devamında ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Allah'ım neslimi ümmeti şey, Müslüman bir ümmet yap. Çocuklarımızı, çocuklarımıza mutlaka dua edeceğiz. Ama duamız iki türlü. Bir, sözlü dua. Aynen İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı gibi. Ya Rabbi çocuklarımıza akıl ver, feraset ver, ibadet aşkı ver, ibadet şevki ver, ahiret endişesi ver. Değil mi? Bir de fiili dua. Eline sigara alıp da içme bu zıkkımı oğlum, bu zıkkım kötü, Allah iyiliğini versin deme. Elinde sigarayla çocuğa sigara içme nasihatı yapılmaz. Telefon çalıyor. Babam telefonu şarja bıraktı diyor. Aç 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 aç. Babam telefonu şarja bıraktı, dışarı çıktı. Ondan sonra bak yalan söylersen var ya Allah cayır cayır yakacak seni. Ya baba ben senden belledim ya yalan söylemeyi. Dün sen söylettin bana yalanı. Telefonda babam şarja bıraktı gitti dedim ya. Ben işte oradan belledim yalan söylemeyi. Aman ha. Çocuklarımıza hem fiili hem sözlü dua yapacağız. Güzel öğreteceğiz, güzel örnek olacağız. Bir de dilimiz güzel dönecek. Ve erina ey Allah'ım menasikena ve tub aleyna. Allah'ım bize ibadet yollarını göster.
Şimdi Kabe'yi yaptı İbrahim Aleyhisselam. Ne yapacak? İp atıp tırmanacak mı? Etrafında sürünecek mi? Ördek yürüyüşü mü yapacak? Bilmiyor. Allah'ım diyor, öğret bana. Yani bu haccın şartları ne? Nerede Arafat'a çıkacağım? Nerede duracağım? Nerede şeytan taşlayacağım? Nasıl tavaf yapacağım? Orada Safa var, Merve var. Ne yapacağım? Bu olayın gelişiyle alakalı, Kabe ile alakalı. Onun dışında da onun dışında da ibadet yollarını bize Rabbimiz öğretiyor. İbadet yollarını, nasıl ibadet edeceğimizi bize Rabbim öğretiyor. Bu konuya hazırlanırken adı hoca denen bir hain, gavurun önde gideni. Adı hoca, filan hoca diye çıkıyor. Namaz kılmanız gerekmez. İfade bu. Namaz kılmanız gerekmez. Kur'an'da böyle bir ibadet yok. Uydurmuşlar diyor. Ne diyor böyle? Yat kalk, yat kalk. Böyle bir ibadet yok diyor. Allah'ın sizin diyor yatıp kalkmanıza ihtiyacı yok diyor. Allah'ın. Halbuki biz nereden öğreniyoruz bunu? Doğru. Kur'an'da rükûda üç kere Sübhane Rabbel Azim demeyi öğretmiyor. Secdedekini öğretmiyor. Ama peygamberim diyor bana, benden gördüğünüz gibi namaz kılın. Benden gördüğünüz gibi abdest alın. Gerisi bizim için hikaye. Ne derse desin hainler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gördüğümüz gibi kul olmaya çalışacağız. Devamında ve tübe aleyna, Allah'ım tevbelerimizi kabul et. Evet, biz iyi bir kul olmaya çalışıyoruz ama yetmiyor. Eksiğimiz çok. İyi zannedip de kötü yaptığımız işlerimiz var Seyyid Mehmet kardeş. Ondan dolayı Allah'ım tevbelerimizi kabul et. İnneke entet tevvabur rahim. Çünkü sen tevbeleri kabul edersin. Ne kadar çok ibadet edersek edelim, sonunda mutlaka tevbe ve istiğfar yapmak zorundayız. Rabbi Zülcelal bizleri tevbeden kullarından eylesin. Rabbi Zülcelal bizleri hidayet bulan kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.